Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hala abone olmadıysanız abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bugün bir mahkeme davası sonuçlandı. Bunun sonuçlarına hep beraber bakalım neler olacak. Arkadaşlar, Facebook'ta gezerken güzel olabilecek müjdeli bir haber gördüm. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim yüzdelik davalarla ilgili bir sürü sıkıntımız var. Bununla ilgili bir karar var arkadaşlar. Bunu sizlere göstereceğim. Sağlık ve sosyal hizmet işçilerimizin hak gasplarını bitirmeye sözümüz var. İstinaf Mahkemesi tarafından işçi lehine sonuçlanan kararın hayırlı olmasını dileriz diye bir başlık. Haberin içeriğini okudum, merak ettim. Mahkeme sonuçları da var, hepsini inceledim. Hep beraber bakalım, hep beraber yorumlayalım. Bu mahkeme sonucundan ne çıkabilir? Yüzdeliklerimizi alabilir miyiz? Sendikamızın üyelerine verilmiş olduğu sözler bir bir yerine getirilmeye devam ediyor. Sendikamıza üye binlerce işçi adına açılan yüzdelik fark davalarımızdan bir tanesi daha davalı kurumun yerel mahkemenin işçi lehine sonuçlanan kararına red talebiyle bir üst mahkeme olan İstinaf Mahkemesi'ne başvurmasına rağmen. Arkadaşlar, burada yerel mahkeme işçi lehine karar veriyor. Kurum da bunu bir üst mahkemeye, istinafa mahkemesine taşıyor arkadaşlar. İstinaf mahkemesine taşımasına rağmen davalı kurumun başvurusunun yerinde görmeyip kesin kararını işçi arkadaşımızın lehine vermiştir. Yani bir üst mahkemede kararını işçi lehine vererek yüzdelik farkların ödenmesini kararını vermiştir arkadaşlar. Şimdi bu mahkemeler ne işe yarıyor? Tabii bu istinaf mahkemesinden sonra bunu bir de Yargıtay'a götürme olayı var galiba. Öyle hatırlıyorum. Kurumun itiraz süreçleri falan olacak. Şimdi bu mahkemeler ne işe yarar arkadaşlar? Şimdi bireysel olarak açılmış mahkemeler bunlar. Diyelim o işçilere yüzdelik farklar ödendi. Bu emsal kabul edilir. Devlet bu, o zaman bütün işçilere bunu ödemekle yükümlü kalır. Neden derseniz bir mahkeme işçi kazandıysa diğer işçiler de aynı mahkemeyi kazanma ihtimali çok yüksek olduğu için masrafları, işte mahkeme masraflarını, avukat masraflarını ödememek için devlet bunu emsal göstermek zorunda kalır arkadaşlar. Emeğin adresi Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası'na güvenen işçilerimizin hak gasplarını ortadan kaldırabilmiş olmak, işçilerimiz adına hak kazanımını sağlamak daima en temel hedefimiz olacaktır. Bu anlamda sendikamız Genel Başkanı Sayın Hakan Toya ve Genel Merkez Yöneticilerimiz, Hukuk Müşavirimiz Sayın Kadir Atıcı'ya emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası sağlık ve sosyal hizmet işçilerimizin güven kapısı olmaya devam ediyor demiş. Arkadaşlar, sendikanın ne olduğu hiç fark etmez. Hangi sendika olursa olsun böyle güzel bir sonuca gidebilirse bizlerin bu durum çok hoşuna gider. İşçiler lehine yapılacak hareketler arkadaşlar. İnşallah bu işler çıkar, işte en son sonuçlanır. Arkadaşlar, bu da Mahkeme sonucu Bölge Adliye Mahkemesi beşinci Hukuk Dairesi demiş. Hızlıca buna da isterseniz bir bakalım. Türk milleti adına karar. Başkan Ali Şahin, üye Aliye Saat, üye Özben Aslan, Katip Rabia Kefensizoğlu, İşlenen Kanun Ankara otuz ikinci İş Mahkemesi gibi başlıyor arkadaşlar. Tarafların iddia ve savunmaları var burada. Davacı vekili dava dilekçelerini özetle, davalı vekili cevap veren dilekçeleri özetle gibi burada iki tarafın birbirlerine yazdıkları dilekçeler var. Burada da karar var. İstinaf dayalı vekili istinaf başvuru dilekçesini özetle davacının altı yüz doksan altı sayılı K H K ile sürekli işçi kadrosuna geçirildiği, bu konuda ücret ve mali hakların belirlenmesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın üç yüz yetmiş beş sayılı K H K geçici yirmi ikinci maddesi uyarınca idarelere sürekli işçi kadrolarına geçirilen işçilerin ücret ve diğer mali sosyal haklarının belirlenmesine esas alınarak T İ S hükümleri adlı düzenlemenin de uygulanması gerektiği, buna göre sıfır iki sıfır dört iki bin on sekiz tarihinden itibaren geçerli olmak üzere bu kapsamda işçilerin brüt ücretinin yüzde dört zam yapılacağı, takip eden dönemlerde Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı yazısındaki zamların uygulanacağı, ancak kadroya geçmeden önce alt işveren tarafından veya başka bir şekilde ücret artışı yapılması halinde bu artışın yüzde dört mahsup edileceği düzenlenen göz önünde alınarak bu düzenlenen çerçevesinde davacının ücretleri eksiksiz olarak ödenmiştir. Davacının talepleri yersiz denilerek ilk derece mahkeme kararını kaldırmak suretiyle devam reddine karar vermesine talep edilmiştir. Bu kurumun yapmış olduğu dilekçe arkadaşlar. Hüküm, burada hüküm arkadaşlar kararı vermişler. Davalı tarafın yerinde görülmeyen istinaf başvurusunun gereğince esasen reddine, yani davalının dilekçesine savunmasını kabul etmemiş, işçilerin yüzdelik farkı almasına hak olduğunu söylemiş istinaf mahkemesi arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel sonuçlanır. İnşallah biz bu yüzdelik farkları alabiliriz diyorum. Bakalım iki davalı kurumun harçtan muaf olduğundan harç işlemine yer olmadığına, davalı tarafça yapılan istinaf yargılama giderlerinin kendi üzerine bırakılmasına, istinaf incelemelerinin arasında danışma açılmadığından vekalet ücreti takdirine yer olmadığına, dava üzerinden yapılan inceleme sonuçlandığı gibi böyle devam ediyor. Burada bizim için önemli olan bir, davalı tarafın vermiş olduğu dilekçeyi red etmişler arkadaşlar. Yani bu da işçinin yüzdelik haklarını alabilmesi için çok çok önemli bir mahkemeydi. Daha önce yerel mahkemelerde biz bu haklarımızı kazanmıştık ama istinafa gittiği zaman bozulmuştu. Şimdi istinaftan sonra Yargıtay olayı var mı? Bunu da hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sendikada bunun arkasında duracağına eminim. Çünkü bu kadar mahkeme mahkeme uğraş.
Arkadaşlar bu mahkeme sonucu bizim için güzel fakat şimdi bizim tartışmamız gereken bir sürü olaylar var, bir sürü problemler var arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolünde gözden kaçırdığımız bir olay var. Daha önceki bazı kurumlarda, hatta çoğu kurumlarda olan yüzde on üçlük hizmet zammı, fiili çalıştığı güne karşılık hizmet zammı bu kamu çerçeve protokolünde hiç istenmemiş. Ben buradan şimdi anlayamadım. Bilen varsa arkadaşlar söylesin. Mesela burada bu istenmemiş ya. Sonradan bu yüzde on üçlük farkı, yani hizmet zammını kurumlar toplu sözleşmeyle yapabiliyor mu? Çünkü benim kafamın almadığı kısım şu. iki bin yirmi bir kamu çerçeve protokolü bağlayıcı olacak, bağlayıcı olacak. Orada olmayan hiçbir şeyi işçiler isteyemeyecek diye biliyorum. Bu yüzden şimdi bu yüzde on üçlük hizmet zammını bile istememişiz. Ben şimdi sendikalarda şunu anlamıyorum arkadaşlar. Siz bunu istersiniz, devlet vermez. Çıkarsınız dersiniz ki biz istedik, devlet vermedi. Eğer siz istiyorsanız greve gidelim. Böyle dese bütün işçiler sendikaların arkasında durur. Ama benim anlamadığım şu. Yahu arkadaşım, sen sendika olarak bir taslak hazırlıyorsun. İstek taslağı. Ya bu istekleri yapmaya bile çekiniyor musunuz? Anlamıyorum ki. Hizmet zammını kaldırmışsınız. Yok brüt dört bin sekiz yüz demişsiniz. Taslağa bakıyorum. Sizin istediğiniz taslağın yüzde otuzunu devlet kıssa zaten hiç bu taslağa gerek bile yok. Toplu sözleşmeye girmeye gerek bile yok. Biz duyumlar alıyoruz yüzde beş zam gibi. yüzde beş zam dediğin zaten bizim aidat vereceğimiz para kadar. O zaman hiç toplu sözleşme yapmaya bile gerek yok. Sendikaların istemesi lazım. İsteyin. İşçi için çok isteyin. Devlet verir vermez. Ama siz görevinizi yapın ve isteyin diyorum. Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.